on bin metre yükseklikte bir partinin keyfini çıkaran dört arkadaşın bulunduğu sıcak hava balonu aniden kontrolden çıktı. Saatte seksen metrelik korkunç bir hızla bir rüzgar türbinine doğru ilerliyorlardı. Tehlikeyi çok geç fark ettiler. Jack herkesi çömelmeye çağırırken balonu yükseltmek için yakıcıyı ateşledi. Balon türbinlere yaklaştıkça gerilim arttı. William henüz çarpmadıklarını fark edip kontrol etmek için ayağa kalktı. Tam o anda rüzgar türbininin kırmızı kanatlarından biri balona çarparak William'ı dışarı fırlattı. Jack parçalanan ahşap parçalarıyla yaralandı ve bilincini kaybetti. Lina tişörtünü çıkarıp Jack'in uyluğundaki yarayı sardı. Ağrı Jack'i kendine getirdi ve Lina'dan hemen yakıcıyı kapatmasını istedi. Balon zaten bulutların üzerine çıkmıştı. Aniden William'ın sesini duydular. William bir ipe tutunmuş sallanıyordu. Mary sepete tutunarak William'ı yakalamak için elini uzattı ama mesafe çok fazlaydı. William güç toplamak ve geriye doğru itmek zorunda kaldı. İp tekrar sallandığında William gözden kaybolmuştu. Kalan üç kişi derin bir yasa boğuldu. Yakıcı olmadan balon sürekli alçalıyordu ve bulutların altına indi. Ancak altlarında sadece deniz vardı ve karadan çok uzaktaydılar. Yakıtları sadece iki saat yetecek kadardı. Yakıt biterse denize düşeceklerdi. Lina cep telefonuyla sinyal aramaya başladı ve denizde bir gemi fark etti. İkisi de hemen yardım için bağırmaya başladı. Gemideki yolcular dostça el salladılar. Jack de onlara seslenmek için ayağa kalkmak istedi ama doğrudan denize düştü. Lina durumu hemen fark etti ve halatı aşağıya fırlattı. Ancak halat çok hafifti ve Jack'e ulaşmadı. Lina halatı beline bağladı ve Mary'nin çantasını alıp halata bağlayarak ağırlaştırdı. Her şey hazırdı ama Jack çoktan batmıştı. Artık görünmüyordu. Turist gemisi uzaklaşmıştı. Diğer gemilerin dikkatini çekmek için sepetin brandasını çözüp üzerine bir acil durum sinyali yazmaya karar verdiler. Mary halatları gevşetti ve sonra bıraktı. Bu hareket Lina'yı harap etti. Hatayı telafi etmek için Mary sepete oturdu, dışarıya doğru eğildi ve riski almaya hazırlandı.